Değerli arkadaşlar, hayırlı akşamlar diliyorum hepinize. Sağlıklı Sohbetler programında yeniden birlikteyiz. Bu akşam yine sizinle e, özel bir konuğum var. E, birlikte sohbetimize katılacak şimdi. Ben şöyle bir ayarlama yapayım. ELBİM Eğitim Kurumları Almanca Bölüm Başkanı Müjde Özpir bizimle, Öztepir bizimle birlikte olacak. Kendisiyle Almanya'da sağlık çalışanları için eğitim ve çalışma fırsatlarını konuşacağız. Son dönemlerde biliyorsunuz sağlıkta artık ciddi anlamda bir atılım var dünya genelinde. Dolayısıyla Türkiye ve Gaziantep için de Almanya'da çalışma fırsatı için neler yapılabilir onu konuşacağız. Ben bir hemen görüntülü davet alabilirsem Elbim'den sevinirim. Evet, bir davet alabilirsem Müjde Hanım'dan. ELBİM Eğitim Kurumları Almanca Bölüm Başkanı Müjde bugün Sağlık Sohbetler programında. Ben hemen aldım ama diyelim. Buradan hayırlı Ramazanlar dilemek istiyorum. Evet, şimdi oldu.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Merhaba Müjde Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Ben bir müddet şöyle yorumlara kapatacağım. Yüzünüz gözüksün istiyorum. Sizi görelim rahatlıkla. Şöyle. ELBİM Eğitim Kurumları Almanca Bölüm Başkanısınız.
Evet.
Ee, ama öncelikle biz yayından önce sizi bir tanımak istiyoruz. Bugünkü konumuz Almanya'da sağlık çalışanlarına iş fırsatını konuşacağız.
Tabii ki.
Ama öncesinde sizi bir tanıyalım.
Evet, em, söylediğiniz gibi ismim Müjde. Em, otuz dört yaşındayım. Almanya'da doğup büyüdüm. Em, birkaç yıl önce Türkiye'ye temelli geldik ailecek. Sonra eğitim bir kısmını Almanya'da tamamladım. Geri kalan kısmını da Türkiye'de tamamlamış bulunmaktayım. altı yıldan beri de Elbim'de çalışıyorum.
Evet. Peki biraz ELBİM'den bahsedelim. ELBİM eğitim kursları hangi eğitimleri veriyor? Ee, biraz geçmişinden ve e, nerelere hitap ediyor? Buradan da onları da bir anlatalım hemen diğer konulara.
ELBİM'in ELBİM'in otuz bir yıllık bir eğitim geçmişi bulunmaktadır. E, çok fazla zaten tanınıyor. E, Almanca, İngilizce birçok e, yabancı dilde kurslarımız vardır. Aile birleşimi olsun, akademik Almanca olsun ya da e, de, e, mesleki kurslarımız olsun. Birçok ELBİM birçok kurs vermektedir.
Evet, otuz bir yıllık bir geçmişiyle de e, alanında da uzman bir e, eğitim kurumu.
Çok da bir, aynen otuz bir yıllık bir kurum. Kesinlikle.
Biz de e, kendilerine e, Gaziantep'te.
Aynen. Kadrosu da o şekilde. Kadromuz o şekilde güçlüdür.
Evet, evet.
Zaten birçok hoca ana dil kullanıcısıdır.
E, evet. Şu an e, eğer sorular gelirse özellikle ça- sağlık çalışanı arkadaşlarımızdan ben yorumlara bir müddet kapatacağım. E, merak ettiğiniz soruları biraz sonra sorabilirsiniz. Almanya'da iş fırsatı diyoruz bugün. E, hocamız bize Müjde Hanım anlatacak ama Almanya'daki öncelikli meslek kuruluşları, meslek grupları neler hocam?
Evet, e, öncelikle meslek grupları arasında ilk başta olan sağlık çalışanları. Bunlar doktorlar, hemşireler, e, yaşlı bakımı ve diğer sağlık personelleridir. Bir diğer e, öncelikli gruplar arasında da mühendisler vardır. Bunlar da çok fazla tercih edilen mesleklerdir. Almanya'da da çok fazla açık bulunduğundan ötürü çok da fazla tercih edilmektedir. Bir de şöyle bir yasamız da çıktı. Almanya nitelikli iş gücü diye. Burada meslek ayrımı yapılmaksızın da insanlarımız başvuru yapabiliyorlar.
Evet. Peki e, şimdi Almanya dil konusunda sert kuralları var. Eğer Almanya'da yaşayacaksanız ve Almanya'da e, bir işte çalışacaksanız kesinlikle bir Almanca konuşmanız gerekiyor. E, bu Almanca hocam kaçıncı derece olmalı ve tıp fakültesi öğrencileri, son sınıf öğrencileri özellikle talep ediyor diye düşünüyorum.
Aynen. Hı hı.
Onlar faydalanabiliyor mu bundan?
Tabii ki. Yani aslında bundan birçok kişi faydalanabiliyor. Hani illa mezun olmak zorunda değiller. Öğrenciyken de sertifika alabilirler. Mezun olduktan sonra da alabilirler. Hatta uzmanlıkları varken de alabilirler. Hiçbir şey için geç değildir. Ama doktorlardan genelde istenilen B ikidir. Bazı bölgelerde de C bir isteniyor. Almanya on altı eyaletten oluştuğu için her eyaletin de kendine göre kanunları var. Bundan ötürü de bazen B iki bazen de C bire kadar değişmektedir bu olay.
Hı. Peki şöyle bir şey var.
Onun o yüzden net bir şey
Ee, e, tabii ki e, dediniz ya hani herkes gidebilir, herkes faydalanabilir e, meslek gruplarından Almancayı öğrenmek için.
Tabii. Tabii.
Ama şöyle e, şöyle bir şey sormak istiyorum.
Nitelikleri taşıyor.
Hangi eğitim kurumlarının verdiği dil sertifikası geçerli oluyor?
Evet tabii bunlar Belli başlı şey, şeyler var.
E, bunu,
Mesela bunlar Ö S D, Goethe ve TELC'tir. Zaten üçüne başkası kabul olmuyordur. Ö S D, Goethe ve TELC. En yaygın iş yapılan bu üçüdür.
Evet. Peki bunlar Almanya'da konsoloslukta da geçerli tabii, değil mi? Bu bahsettiğiniz sertifikalar.
Yani onlar ilk önce zaten belge aldıktan sonra konsoloslukta başvuru yapıyorlar öncesinde. Sonra işte eğer uygun görülürse de o şekilde Almanya'ya gidebiliyorlar. Zaten biz ELBİM kursları olarak Gaziantep'te Goethe Enstitüsü'nün tek bölge, yani yetkili olarak tek biz, bizim kurumumuz vardı. Ama pandemiden ötürü B bir ve B iki sınavlarını artık Antep'te yapamamaktayız. Bu yüzden de artık öğrencilerimiz İstanbul, İzmir ya da Ankara'da sınava girmek zorunda kalıyorlar. B bir, B iki ve C bir öğrencilerimiz. Ama eskiden pandemiden öncesinde biz Antep'te yapıyorduk bu sınavları.
Evet. Ee, peki hocam eğitim sistemi nasıl? Yani size geldik, kursa işte müracaat ettik. Ee, bizim diyelim ki ben müracaat ettim ve hiç Almanca altyapım yok.
Hı hı.
E, bu eğitim sisteminde e, nasıl bir yol alıyorsunuz?
Evet.
Sistem nasıl? E, normal e, hiç bilmeyen bir insan ne kadar sürede Almancayı öğrenebilir kurumunuzda?
Şimdi şöyle, aslında bu biraz da kişiye bağlı olan bir şey. Sizin müsaitlik durumunuza göre çalışıyor musunuz yoksa eşinizi sadece Almanca'ya mı bağladınız? Bununla alakalı olan bir şey. Ne sıklıkla kuruma gelebilirsiniz? Gerçekten ders çalışıyor musunuz? Tabii ki bunların hepsi bir etkendir. Bu doğrultuda değişebilir. Almak istediğiniz seviye. Zaten ilk önce A birden başlanıp A iki, B bir, B iki olarak ilerleriz. Yani her kur yaklaşık olarak şöyle söylemek istiyorum. Özel ders de alabilirsiniz. Tabii grup derslerimiz de vardır. Grup ders saatleri daha farklıdır. Çünkü haftanın belirli günleri olur. Ama özel derste sizin istediğiniz şekilde ayarlanabileceği için her gün de olabilir. Haftada bir de olabilir, iki de olabilir. O yüzden zaman uzayabilir, zaman kısa, kısalabilir. Hani net bir şey söylemek için tabii ki karşımızdakiyle iyice oturup konuşmamız gerekir. Yani B iki olarak şöyle söyleyebilirim. Yani en az altı ay diye düşünüyorum. altı ay, sekiz ay, on ay kadar işte karşımızdakinin müsaitlik durumuna göre, gerçekten çalışma şeyine göre değişebilir bu.
Evet. E, peki uzaktan eğitim, biliyorsunuz pandemi dönemindeyiz ve uzaktan eğitim e, veriyor musunuz?
Evet. Tabii ki biz zaten şu anda da uzaktan eğitim yapıyoruz. E, şehir dışında olan öğrencilerimiz de var bizim mesela. Onlarla da uzaktan eğitim yapıyoruz. Onun için güzel uygulamalı programlarımız var. E, sanki yani yüz yüzeymişçesine, gerçekten de bunu söyleyebilirim. Yüz yüzeymişçesine hiçbir şey olmadan sıkıntısız bir şekilde e, online ders yapabiliyoruz.
Ee, Peki Müjde Hanım, yani siz Almanya'da doğdunuz, büyüdünüz, Almanya'yı biliyorsunuz. Biraz böyle sağlık e, çalışanı arkadaşlarımız çok açıkta olan, işte kadrosu gelmeyen, atanamayan o kadar çok sağlık çalışanı var ki özellikle A T T'de, hemşireydi, yardımcı hemşireydi. E, dolayısıyla biz bunlara tabii ki ulaşmak istiyoruz ama e, birçoğunun belki de haberi yok. Almanya sağlık çalışanı talebi var mı şu anda? Siz bu kursları aç-
Evet, Almanya'da zaten Evet, Almanya'da gerçekten zaten çok büyük bir açık var sağlık yönünden özellikle ve mühendislik yönünden. Özellikle de bu iki şeyde çok fazla öğrenci, yani çok fazla çalışan alıyorlar. O yüzden de biz sürekli hani göndermeye bir şekilde hani eğitim verip de göndermeye çalışıyoruz yani. Çok fazla bir açık var gerçekten de.
Peki, peki bir öğrencinin öncelikle ya da herhangi bir kişinin e, bu talebi karşılaması için önce orada başvuru mu yapması gerekiyor? Başvuru yaptıktan sonra mı size gelip dil öğrenecek yoksa öncesinde mi dil öğrenmesi gerekiyor?
Öncesinde dil öğrenmesi gerekecek tabii ki. İlk öncesinde dil öğrenmesi gerekecek. Dil öğrendikten sonra sertifikasını alacak. Sertifikadan sonra başvuru yapabilecek. Tabii bu mesela öğrencilerde değişebiliyor. Mesela mühendislik öğrencileri var ya da farklı bölümlerde okuyan öğrencilerimiz var. Bunlar mesela B bir ile de gidebiliyorlar. B bir ile başvuru yapıp tabii ki Almanya'ya gittiklerinde B iki almaları gerekecek bir süre sonra. Hani doktorlarımız da öyle, o şekilde olacak. Mesela B iki alacaklar ya da C bir alacaklar. Denkliklerini al- alabilirler mesela Türkiye'den. Denklikleri yapılır. Denklik zaten bir kere veriliyor denklik ve Almanya'nın on altı eyaletinde o denklik geç, kabul görüyor. Sonra o şekilde ikisini de beraber olunca başvuru yapabilecekler.
Peki e, Gaziantep'te mi sadece e, öğrenci alıyorsunuz yoksa çevre illerden ya da Türkiye'nin her yerinden öğrenci e, size başvurabilir mi?
Tabii ki Türkiye'nin her yerine öğrenci bize başvura-, başvurabilir. Çünkü online'da ders yapıyoruz biz. Normalde online yapıyoruz. Hani pandemiden kaynaklı şu an zaten online yapıyoruz. Ama birçok şehirde de öğrencilerimizle de online ders yapma imkanımız vardır. Hani alternatif
Peki e, maliyetler yüksek mi? Bir dil öğrenmenin maliyeti nedir Müjde Hanım? Yani üç aşağı beş yukarı belki fiyat vermek istemezsiniz ama şöyle de bir şey var.
onu ben
E, dil kursları gerçekten çok pahalı e, ve çok zaman ayrılması gereken e, bir e, kurum, eğitim. E, dolayısıyla e, şimdi hiç çalışmayan bir insanın e, gelip mesela sizden talep edecek ama işi yok. Mesela onlara kolaylık sağlıyor musunuz? Mesela Narkoz Sağlık Dergisi'nden gelecek arkadaşlarımıza indirimde yapacaksınızdır yüzde doksan <laughs> eminim. <laughs>
Şimdi ben tabii ki bir şey de söylemek istemem çünkü bu işlerle muhasebe ilgilendiği için benim gerçekten çok fazla bir bilgim de yok. Ama tabii ellerine geldiği kadar yardımcı olacaklarına eminim yani. O konuda şeyim yoktur.
Evet.
Yani herkese göre yardımcı olur. ELBİM çünkü öyle bir kurumdur.
Peki ELBİM'e e, sağlık çalışanlarından talep nasıl şu anda, var mı?
Gerçekten.
Talep, talep yüksek mi?
Tabii, tabii ki talebimiz var. Bizim em, sağlık çalışanlarından hekim olsun, hemşire olsun, hemşire olsun birçok öğrencimiz var zaten.
Peki oraya sadece çalışmak için mi gidiyorlar yoksa e, çalışma dışında herhangi başka bir e, sınav için ya da herhangi bir denklik için e, böyle dil öğrenmek gerekebiliyor mu? Yani çalışmazsa bile dil öğrenip oraya gidebilir mi?
Yani genelde aslında şey değil, yani herkes iş üzerinden gitmek istiyor. Çünkü hani hayatlarının geri kalanını orada yaşamak istiyorlar. Bundan ötürü de yani en iyisi hani dilimizi öğrenelim, Almanya'ya gidelim, orada çalışalım. Hem ya yaşam olarak çok daha güzel bir yer orası. Hem ay şey maddi olarak da daha düzgün. Hani genel olarak bu, bu şekilde düşünülüyor. Zaten turist olarak gezmeye gitmek için de dil bilmek de çok şart değil.
Ya, e, turist değil de hani Türkiye için böyle sınav benzeri şeyler var mı acaba diye biraz merak etmiştim.
Yok, çok yaygın değil yani.
Peki böyle <laughs> evet. E, B bir, B iki düzeyinden sonra profesyonel eğitim için de e, bir süreç lazım. Onun için de size geliyorlardır, değil mi?
Tabii. Aynen öyle, aynen. Yani mesela şey C bir zaten neredeyse ana dil kullanıcısı aslında neredeyse değil gerçekten ana dil kullanıcısı olmuş oluyor C bir sertifikasını alan bir insan. Hani Türkiye'de gerçekten bunu almak çok zordur. Çünkü sürekli bu dile maruz kalmak gerekiyor. Ama hani bu, bu da yapılabilir. Hani zor olsa da hani gerçekten öğrenci onu istiyorsa biz elimizden gelenin fazlasını yaparız. As, aslında bu iş biraz da öğrenciden bitmiş oluyor. Hani ona bağlı. Yeterince çalışıyor mu? Yeterince istiyor mu?
Peki öğrenciler de genel olarak e, size gelen öğrencilerde ne gibi zorluklarla karşılaşıyor öğrenciler? Biraz onlardan da böyle bahsedelim. Karşılaştıkları, yapmaları gereken, yapmamaları gereken, dil nasıl öğrenilir?
Yani zorluklar tabii. Yani e, ders aldıkları günler mesela mutlaka tekrar yapmaları lazım, mutlaka ders çalışmaları lazım. En en zor zaten kısım da kelime. Hani ne kadar çok kelime bilirsiniz zaten o kadar rahat konuşursunuz, o kadar rahat anlarsınız. Yani kelime ezbere deniliyor ya aslında en zor. Bütün dillerde zaten bu böyledir. Almanca'da zaten en zor kısım kesinlikle kelimedir. Kelime öğrenmek. Onun dışında bu kadar
Kelime öğrendik, bu yeter, yeterli mi konuşmak için Müjde Hanım?
tabii ki yeterli değil ama yani kelime bilirseniz devamı daha kolay olur. Hani her şeyi anlayın.
E, bunu niye sordum? Niye sordum? Biz Türkiye'de biliyorsunuz e, e, ortaokuldan itibaren üniversite dahil sürekli bir dil dersi alıyoruz. İngilizce, Fransızca veya işte Almanca.
Hı hı.
Ama bir türlü konuşmada başarıyı yakalayamıyoruz. Dolayısıyla siz de Almanca bölüm başkanısınız.
Aynen.
E, bu sadece size gelen eğitim değil, özellikle dille e, eğitim verdiğiniz için e, biz Türkiye olarak da siz eğitim kurumu olarak dil öğrenmek isteyenlere ne önerirsiniz, ne yapılmalı daha iyi bir yabancı ikinci bir dili konuşmak için?
Yani mutlaka kesinlikle şey dinleti. Bu çok önemli. Hani ön, e, en başta anlamasalar bile dinleyecekler. Yani bir aşinalık gerekiyor en başta. Anlamasanız da dinleyin. Anlamasanız da bir şey böyle okumaya çalışın ki bir göz aşinalığı olsun, bir kulakta bir şey aşinalık olsun. Zaten onun üstüne olur. Ama bizim kurumumuzda şöyle yapıyoruz mesela derslerde. Hani gramer, gramer, gramer değil. Mesela diyelim ki iki saatlik bir derste bir saat gramer işliyorsak mutlaka bir saatte konuşma yapıyoruz.
Zaten öğrenciler bu sayede daha iyi gelişebiliyorlar. Konuşmada genelde hiçbir sıkıntı yaşamıyorlar. Mesela ben B, B bir ya da B ikiden genelde hani konuşmada yüzde doksan beş öğrencinin hepsi geçiyor. Geçemeyenler de hani bu nasıl denir? Aslında dile yatkınlığı yoktur ama zorluyordur artık öğrenci. Çünkü biz mutlaka sadece gramer değil, mutlaka her dersimizde de öğrencilerle Almanca konuşuyoruz.
Evet.
Bir konu hakkındadır ya da sınav gereğince neyse mutlaka konuşma yapıyoruz ki bu şekilde kendilerini geliştirebiliyorlar. Bizim birçok öğrencimiz gerçekten hani baksanız tanısanız üç dört ayda çok iyi seviyelere gelebiliyorlar.
Evet. Aslında istemek lazım biraz. İsteyip aslında biraz da e, günlük hayatta da konuşmak lazım.
Kesinlikle.
Pratikte olmayınca da çok zor.
Aynen öyle.
E, pratik çok önemli. E, benim kızım da İngiliz dil edebiyatı okuyor şu anda.
Maruz kalmak lazım.
İngilizce öğretmenliğini istiyordu ama biz pandemiden dolayı biraz şey bakıyorum şöyle, gerçekten dil öğrenmek için biraz emek sarf etmek lazım.
Aynen öyle.
Ama e, konuşmak çok başka bir şey. Yani belki kelime hazneniz çok fazladır ama hiç konuşmadıysanız, dolayısıyla bu e, şeyde öğrencilerinize şunu tavsiye eder misiniz?
Aynen öyle. Aynen.
Gaziantep'te yaşayan yabancı, işte buraya gelmiş, burada yaşayan yabancı arkadaşlar edinmeliler mi? E, o daha çok pratik yapmak için ne önerirsiniz?
Tabii ki. Mesela biz kendi kurumumuzda şöyle bir şey de yapıyoruz. Öğrencilerimiz arasında pandemiden önce yapıyorduk tabii ki biz bunu. E, konuşma kulüpleri yapıyoruz mesela Almancayla. Hani daha fazla bir birbirlerini tanısınlar. Mesela özel ders gelen öğrenciler ya da gruptaki öğrencilerle birlikte aynı seviyede olanları konuşma kulübü gibi. Birlikte bir konu belirliyoruz. O konu hakkında konuşuyoruz. Hani bu şekilde de şeyler de güzel olur. Çünkü bir şekilde maruz kalmaları gerekiyor. Tabii ki edinebilirler.
Evet, evet.
Bazı arkadaşlar mesela hani Instagram'dan birileriyle tanışıyorlar. Almanca sohbet etmeye çalışıyorlar. Hani birçok yöntemi var aslında bunun. Hani biz de sadece mesela biz öğrencilerle mesajlaştığımızda, telefona konuştuğumuzda sadece Almanca konuşuyoruz. Hani en başta olsa bile basit basit bir yerden başlıyoruz yani.
Peki siz Almancayı öğrettiniz ya da işte İngilizce, farklı diller e, var.
Hı hı.
Onu da soracağım biraz sonra, kaç dil öğretiyorsunuz eğitim kurumunuzda? E, öğrenci ondan sonra bırakıyorsunuz, sertifikasını alıp gidiyor mu, yoksa siz ona Almanya'da da bir büronuz, ofisiniz var mı, orada yardımcı olabilecek? E, onu da sormak istiyorum.
Şimdi Almanya'da bir ofisimiz yok ama şöyle bir şey var. E, kurumumuzda bir tane uzman hocamız var bununla ilgili. Kendisi vize ve denklik işlerine bakıyor. Hani kendisiyle ilgili, hani kendisi zaten birçok öğrencimize bilgi de veriyor. Onların işleriyle de ilgileniyor. Eğer merak eden olursa kurumumuzu arayıp da Şükrü Bey, hani hocamız da onunla bu konular hakkında soru sorabilir. İrtibatı da geçebilirler.
O zaten birçok öğrencimizin belgelerini hocamız yapmaktadır.
Evet.
O bu konuda çok iyidir.
Biz o zaman buradan tekrar e, edelim. Almanya'da sağlık çalışanları için iş fırsatları var, yok değil.
Hı hı.
Eğer isterseniz, arzu ederseniz, dil öğrenmek isterseniz ELBİM eğitim kurslarına katılıp sertifikanızı alıp Almanya'da çalışabilirsiniz diyelim mi kısaca?
Aynen öyle. Aynen öyle diyebiliriz.
<laughs> Peki başka hangi dilleri öğretiyorsunuz?
Birçok dil var aslında. İngilizce zaten söylemiştik. Hani Fransızca da var mesela. Hani Arapça. Ya birçok dil var aslında ama em, talebe olduğu sürece. Genelde özel ders şeklinde de olabiliyor.
Öğrenci olduğu sürece siz açabiliyorsunuz.
Aynen, öğrenci oldukça zaten daha çok tercih edilen şeyler Almanca ve İngilizce. Biliyorsunuz aile birleşimi de var Almanca ve İngilizce olarak. Hani ELBİM zaten isim, ismini duyurmuştur bu konuda aile birleşimi olarak da. Şimdi akademik Almanca olarak da artık ismini duyuruyor. Büyük şey yaptı. Kendini ispatladı aslında bu şekilde de. Yani en çok olan şeyler bunlar. Mesleki kurslarımız da var.
Evet. Peki şöyle bir talep de var mı? Ee, yurt dışından gelen, Gaziantep'te yaşamak isteyen ya da Türkiye'de Türkçe öğrenmek isteyen var mı?
Yani öyle şeylerle arada karşılaşıyoruz. Şimdi karşılaşmadık desek yalan olur. Karşılaşıyoruz ama çok nadirdir yani bunlar.
Evet.
Tabii Türkçe öğretmenlerimiz de var.
Bunu da şu açıdan sordum. Son zamanlarda biliyorsunuz Gaziantep Üniversitesi'nde de epey e, öğrencimiz geliyor. İşte iş için Gaziantep'e gelen çok fazla bireyler görüyorum son zamanlarda.
Hı hı.
Dolayısıyla merak ettim acaba onlar ya da işte e, Suriye'den Türkiye'ye gelip Türkçe öğrenemeyen e, kişiler var.
Aynen öyle.
Hala uzun yıllardır Antep'te yaşamasına rağmen Türkçe öğrenemeyen birçok Suriyeli e, vatandaşımız da var.
Hı hı.
Dolayısıyla merak ettiğim için sordum. Acaba onlar da size başvuruyor.
Çok olmuyor. Hani var evet ama çok değil. O kadar şey yaygın değil yani.
Evet.
Aslında ben biraz şey sınav...
Peki
Tabii buyurun.
e, sınav, hemen sınava geçelim. Sınavlarla ilgili buyurun. <laughs>
Evet, biraz sınavdan bahsetmek istedim aslında. B iki sınavından bahsetmek istiyorum biraz. Daha çok Goethe ve TELC sınavı var.
Evet.
Bilmiyorum duymuş musunuz, duydunuz mu? Goethe ve TELC. Sınavdan aslında sınav şöyle şeyden oluşuyor. Goethe sınavı dört bölümden oluşuyor. Dinleme, okuma, yazma ve konuşma bölümüdür. Dört bölümden sınava giriyorsunuz sınav günü. Her puan yüz puan değerinde, yani her bölüm yüz puan değerindedir ve en az altmış puan almanız gerekiyor o bölümü geçebilmeniz için. Yani diyelim ki mesela bir bölümü ya da iki bölümü eğer geçemezseniz tekrar bir sonraki sınavda sadece kaldığınız kısımlara giriyorsunuz.
Yani böyle bir e, kolaylık tanıyor Goethe sınavı.
Evet.
Bir de TELC sınavımız var. TELC sınavı daha çok sağlıkçılar tercih ediyordur. Yani öyle, öyle sağlıkçılar tercih ediyor. Bu da iki bölümden oluşuyor. Bir konuşma bölümü olarak, diğer bölümlerin hepsini tek bölüm olarak toparlamışlar. Burada da aynı. Hangi bölümden geçerseniz ya da her ikisinden de geçerseniz zaten sıkıntı değil. Ama herhangi bir bölümden kalırsanız bir dahaki sınavda sadece kaldığınız bölümden sınava gireceksiniz. Ama TELC daha çok e, tercih ediliyor.
Hı hı.
Çünkü TELC bir kademe daha kolay aslında Goethe sınavına bakarsanız. Ama e, şey olarak eşdeğerler. Fark etmiyor yani. Goethe'de TELC'te fark etmiyor. C birde de aynı mantık yine.
Peki ELBİM haricinde bu Gaziantep'te bu sertifikayı veren e, fazla kurum yok herhalde.
Yok, hayır. Yani tek, yani bu bölgedeki tek yetkili sınav merkezi, özellikle Goethe Enstitüsü'nün tek yetkili sınav merkezi biziz. Hani biz şu anda burada A bir
Peki bu sınavlar Antep, Antep'te mi oluyor sadece? Goethe Enstitüsü Almanca sınavı e, Antep'te mi oluyor? Başka illerde de oluyor mu bu pandemiden dolayı?
tabii yani şu anda şey değil, yani Antep, bizim sadece Antep'te oluyordu. Hani bu bölgedeki tek sorumlu biziz, Antep'te oluyordu ama pandemiden kaynaklı İstanbul, İzmir ve Ankara'da oluyor. Kendi enstitülerinde yapıyorlar yani sınavları. Ondan önce buraya gelip burada sınav yapılıyordu.
Evet. Peki e, sizin e, benim e, soracağım çok fazla soru kalmadı ama sormadığım, atladığım olabilir. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, şunu söylemek istiyorum aslında. Almanya'da yaşam ve Almanya'da iş fırsatları ile ilgili önümüzdeki günlerde bizde online bir seminer düzenlenecek. Eğer sayfamızı takip ederlerse orada çok daha fazla bilgi alabilecekler.
E, onu bir tekrar alabilir miyiz? Tekrarlayalım.
Tabii. Önümüzdeki günlerde kurumumuzda bir seminer olacak ama online bir şekilde olacak. Almanya'da yaşam ve Almanya'da iş fırsatları ile ilgili. Bunları eğer sayfamızı takip ederlerse sorularına orada birçok yanıt bulabilecekler.
Evet, ben burada doktor, hemşire falan dedik. Sağlık çalışanların da üstüne atladık. Yaşlı bakım e, hizmeti okuyan arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Hem üniversitede hem ve sayıları da çok fazla.
Evet.
E, zaman zaman atama olmasına rağmen çok fazla gerçekten e, bazen bize de geliyor işte referans olur musunuz işte şu çalışması için.
Hı hı.
Yaşlı bakım hizmeti okuyan arkadaşlarımız da Almanya'da iş fırsatını yakalayabilirler, değil mi?
Kesinlikle. Almanya'da da çok fazla o aranıyor zaten o meslek. Çok da fazla tercih edilen bir bölümdür. Zaten aslında şu şöyle yönde iyi. B bir sınavıyla gidilebiliyor mesela. Tabii bazı eyaletlere göre, şimdi ben böyle kesin konuşmak istemiyorum ama bazı eyaletlere göre B iki de geçerlidir. Ama genel olarak B bir ile giden mesela bizim daha önce öğrencilerimiz oldu öyle o, o şekilde. Ve çok da tercih ediliyor.
Yani bir,
Her şekilde çekinmeden bize başvurabilirler.
peki e, bizi izleyenler e, Almanya'da hangi iş fırsatından faydalanabileceğini nereden öğrenebilirler?
Bizi arayabilirler, bize gelebilirler. En kolay yolu budur aslında. Yani seve seve bize gelip onlara yar-, onlara yardımcı olabiliriz.
Evet. Yani siz onlara hangi kurum, hangi şehirde, e, hangi meslek grupları aranıyor, nereye e, talep başvuru yapabilirler? Bunlar hakkında bilgi veriyorsunuz, değil mi?
Biz o kadar, o kadar bilgi veremeyiz de ama şu şekilde hani biz e, dille ilgili eğitim verebiliriz. Hangi meslek grupları daha kolay gidebilir, nasıl gidebilir, nasıl başvurulabilir, yani neler yapılması gerektiğine dair tabii ki bizim bir hocamız var. Az önce belirttiğim gibi Şükrü Bey.
Evet, evet.
Onları detaylı bir şekilde bilgi bilgilendirecektir.
Ben bir de eğitim kurumumuzun, ELBİM Eğitim Kurumu'nun tam açık adresini de alabilir miyim bizi izleyenler? Gerçi artık bilgiye iletişim şey e, ulaşmak çok kolay. İnternetten, Google'dan bulabilirler.
Aynen öyle. Sayfamızı takip ederlerse aslında ELBİM Eğitim Kurumları diye çok daha kolay Instagram'dan takip ederlerse zaten orada her şey çok açık bir şekilde yazıyor.
Evet. Aynen. E, ben e, herhalde konumuz bitti gibi duruyor <laughs> hocam. <laughs> Siz de Türkiye'ye gelmişsiniz. Kaç yıldır buradaydınız?
Yaklaşık bir on yıldır falan buradayım.
E, alışmışsınızdır şimdi çünkü e, Almanya'dan Türkiye'ye gelip orada doğup büyümek biraz farklı, yapı farklı.
Aynen, alıştım.
E, dolayısıyla e, biraz zorlanabiliyorsunuz. Siz alışmışsınızdır artık, uzun süre olmuş on yıl.
Yani buradan gidenler de kolay alışır. Öyle düşünsünler. Bir yere alışmak çok kolay, zor değil.
Öyle, öyle düşünsünler değil mi? Hani yabancı memleket korkmasınlar diyorsunuz.
Kesinlikle korkmasınlar. Almanya çok güzel, sakin, huzurlu bir yerdir yani gerçekten. Çalışma açısından çok.
Peki şunu da sorayım son olarak, ondan sonra da yayınımıza e, son verelim. E, biz Almanya'yı konuştuk ama başka ülkelerden de e, sağlık çalışanı, mesela İngiltere olabilir, Fransa olabilir, diğer Avrupa ülkelerinden de talep var mı? E, tabii ki siz Fransızca da öğretiyorsunuz, İngilizce de öğretiyorsunuz.
Hı hı.
Sağlık çalışanlarımızın Almanya dışında farklı ülkelerden de e, çalışma fırsatı bulabilirler mi?
Gerçekten bu konuda çok emin değilim ama hani biz hiç öyle bir teklifle karşılaşmadık yani. Hani İngilizce daha çok aile birleştirme olarak hani bize o şekilde geliyorlar daha yaygın olarak.
Evet.
Ama sağlık çalışanlarıyla ilgili hiç öyle bir talep almadık şimdiye kadar. O yüzden de net bir şey söyleyemem.
Evet. O zaman ELBİM Eğitim Kurumları Almanca Bölüm Başkanımız e, Müjde Öztepir hanımefendiye biz teşekkür edelim.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağlıklı sohbetlerin bugünkü konuğu e, sizi ağırlamaktan çok memnun olduk.
Sağ olun.
E, İnşallah sağlık çalışanlarımız da Almanya'da iş fırsatını sizin aracılığınızla yakalarlar.
Ben
Ben bu arada soruları, yorum, sohbet güzel olunca yorum açmadım. E, Kırkayak Parkı'nın orada şeyi sormuşlar herhalde. Şöyle bir göz atayım.
yerini sormuşlardır.
Yerini sormuşlar. Ee, yani e, talep olan arkadaşlarımız varsa ELBİM eğitim kurumlarına müracaat edebilirler yabancı dil öğrenmek için. E, farklı diller, sadece Almanca değil, farklı dillerden de kurslarımız var diyelim.
Aynen.
Narkoz Sağlık Dergisi'nden gidenlere de herhalde biraz indirim yapacaklar diye düşünüyorum. <laughs> Ben onun sözünü Esin Hanım'dan alırım. Her ne kadar sizden alamasam da e, sağlık çalışanlarımız bizim göz bebeğimiz.
<laughs>
iki bin yirmi yılını da sağlık çalışanları olarak ilan etmiştik biz.
Tabii ki öyle.
Ben size çok teşekkür ediyorum.
Ben, ben de teşekkür ederim.
Sağlıklı kalın, hoşça kalın.
Sağ olun. Size sağlık. Hoşça kalın.
Ee, son olarak şunu söylemek istiyorum. Tedbirlere rağmen bugün parklar, her yer çok doluydu. Trafik de epey kalabalıktı. Ben basın mensubu olduğum için bir ara dışarı çıkmıştım. Hiç yasak yok gibiydi. Lütfen mecbur kalmadığınız sürece tedbirlere uyalım. Toplu iftar yemeklerinden kaçınalım. Maske, sosyal mesafe ve hijyene dikkat edelim. Çünkü artık koronadan, pandemiden kurtulmak durumundayız. Önümüzde güzel yıllar bizi bekliyor. Normale dönmek için de hepimizin üzerine düşen ne varsa hep birlikte yapalım diyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Siz de hoşça kalın.